Benim adım Oğuz. 20 yaşındayım. 21 yaşıma girdim. Hem öğrenciyim hem de sizinle beraber mentörlük yapıyorum sizin firmanızda. <laughs> Ben erken yaşlarda bir ticarete girme merakıyla başladım. Belli aşamalar kat ettim, işte yol izledim. Sonra dropshippingle başladım. Alican abiyi gördüm. Böyle biraz analiz ettiğimde evet yapabiliyor bu işi diye düşündüm ve o zaman başladım. 4-5 hafta net bir şekilde bir kamp yaptım. Oturdum, videoları izliyordum Alican abinin, böyle hepsini tek tek not ede ede gittim. Alican abiyle konuşuyorduk. İşte ben kendimi daha çok geliştirmek istiyorum dedim. O da işte gel gruplara destek ol dedi. Gruplara destek olmaya başladım Murat abiyle beraber. Daha sonrasında böyle iyice işi öğrendikten sonra Alican abi bana teklifle geldi. İşte bizim mentörümüz olarak çalış diye. O şekilde bu Amazon yolculuğumu hala sürdürüyorum. Yani şu an sermayemin tamamını kullandığım dönemde 10 bin dolara rahat çıkabiliyorken sermayemin belli bir kısmını kullandım bu ay. Çünkü bir strateji geliştirmem gerekiyor. Kendi çapımda deniyorum. Yani stratejiden ziyade ciddi karlara satmaya çalıştığım için bu ay 3000 dolara yakın.
Kazanç elde ettiniz.
Evet. Yeni gelen kursiyerlerimize şunu tavsiye ederim. Bizim bir video panelimiz var ve işi asıl öğreneceğiniz kısım video panelinden geçiyor. Videoları izleyip gerekirse not alarak gidin. Bu size çok şey katacak, emin olun. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.